Herkese selam. Bu kanala ilk defa sesli bir video atıyorum. Güzel bir beğeni sayısı gelirse belki devamını çekerim. Zaten devamı gelecek ama sesli mi gelecek onu bilmiyorum. Yani güzel bir beğeni sayısı gelirse sesli devam ederim. Şimdi hayatta kalma modu oynayacağız. Gizemli Göl'de başlayacağız arkadaşlar. Şuraya G yazalım. Kanalın kısaltması olsun. Bakalım kaç gün hayatta kalacağız. Gizemli bir jeomanyetik fırtına uçağının Kuzey Kanada topraklarına düşmesine neden oldu diyor. Ne kadar hayatta kalabilirsin diyor. Bakalım kaç gün kalacağız. Geç bunları. Abi akşam başlattı. Şaka mısın sen ya? <laughs> Şaka gibi. Şimdi buradan evi nereden bulacağız? Ev var mı ki buralarda? Şu çalıyı alalım. Ev bulamazsak ya ateş yakarız en kötü dışarıda. Bir geceyi öyle geçiririz bakalım. Gerçi sabah oluyormuş ya. Buralar full dağ. Biz buradan aşağıya inelim. Ya ileride var gibi duruyor ama. Ya belki sol tarafta bir açıklık var. Ama her açıklıkta da ev olacak diye bir şey yok babuş. Belki sağ tarafta vardır. Belki sabah oluyor beyler. Ya abi sol tarafta var gibi geliyor bana ya. Sanki sağ tarafta hiçbir şey yokmuş gibi. Ama sanki burada bir yol varmış gibi de ne bileyim. Abi evi bulalım. Tamam mı? Sonra bu yolu tamamlayalım. Bakalım sonu nereye gidecek sonu. Merak ettim. Aa şurada bir şey var. Ama ev değil o değil mi? Ne o? Abi tam çözemedim ne olduğunu. Bizim acilen bir yer bulmamız lazım.
I need to find some place to escape this cold.
Evet bence de bulmalıyız aga. Yani. Hipotermi olacağım. Açalım şurayı. Orada tüfek mermisi var. Tüfek yok ki bizde. Av bıçağı. Aga av bıçağı bulduk lan. Güzel. Burada başka bir şey yok mu ya? Öyle bakıyorum etrafa. Altlarına bakalım. Altlarında da yok.
Goddamn freezing.
Evet buz gibi. Ben de hissediyorum o soğuğu. İliklerime kadar. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Bakacağız işte, ev bakıyoruz. Daha sağlığımız yerinde.
Şöyle bir dünya haritasına bakalım. Neredeyiz? Gizemli köydeyiz. Şu an şu tren yolunun oradayız galiba. Anladığım kadarıyla. Spreyimiz de yok. Ki bakamıyoruz nerede olduğumuza. Tamam, göl var. Şurası. Bak şuralardayız yani. Gizemli göl, şu tren yolunun biraz altındayız. Anladığım kadarıyla. Soğuk ısınması riski diyor. Umarım bir şey olmaz. Şurada bir çitlerle sarılı bir yer var galiba. Hikaye modundayken elektrik yeri vardı ya. Hikaye modunu oynayanlar bilir. Burası orası mıydı ya? O ne la? Ha, geyik. Bu hikaye modunu oynayanlar bir yorumlara yazarsa iyi olur. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba bir? Tamam, orasıymış. Lan buralarda şey yoktur değil mi ya? Neydi o? Şu sağ tarafa bir girelim de bizim adam bir rahatlasın az. Gir baba. Ha, burası biraz karanlıkmış ama. Gazete al. Bu ne? Toplanmış odun al. Metal raf kesemeyiz şu an. Testlerimiz yok. Sülfür tozu mu? Yeni mi geldi bu? Saçı arayalım babaş.
Hope I can still eat this.
Güzel yemek çıkıyor ya. İyi. Raflarda bir şey yok. Tamam, buralarda iyi, güzel. Konteyneri arayalım. Boş. Kitabı al. Güzel yakılı. Onlar bayağı süre katıyor bu arada. Uyku tulumu ama eski. Alamıyoruz mu ya? Ha, geriymiş. Al diye okudum ben onu. Karşıdaki yere gidelim. Bakın burada sıcaklık artıyor bu arada. Burada ateş yakmaya da gerek yok. Şu karşıdaki yere gidelim bir bakalım. Hemen kitap karşılıyor bizi. Çekmeceye bakalım.
Hope nobody needs this anymore.
Dikiş kiti. Güzel. Metal konteyner bakalım. Çöp kovası yok mu ya? Oradan bir şeyler çıkar belki. Kumaş bulduk. Güzel. Sargı bezi yaparız. Yatak. Uyumaya gerek yok diye düşünüyorum. Kilitli dolabı levye yok ya. Açamayız şu an onu. Bir deneyelim bakalım, açılır belki de. Yok, levye lazım. Güzel çorba falan bulduk. Pamuklu bere.
What have we here?
Bakalım. Bunlara giyemiyoruz. Ha, sıcaklık ayı. İyi, bunu giyelim o zaman.
Rüzgar da bayağı vuruyor ha. İlk yardım kiti varmış.
Someone's stash.
Ya acil durum uyarı şey çıktı ha. O çok iyi. Acil durum uyarıcısı. Abi onu ben bir kere kullandım ben. Oyun oynadığımdan beri kullanmıyordum. Bir kere bir kullandım. Her şeyi fullledi. Ama bir süreliğine fullüyor.
Damn, I'm freezing.
Şimdi bu ikisine baktık. Aç kapıyı babuş. Aga bir girelim şuraya. Ya eminim buradan güzel bir şeyler çıkacak abi. Ben eminim buna yani. Ya en kötü birkaç günü burada geçiririz yani. Ama çok <laughs> karanlık. El arabası, bunu kesemiyoruz. Sandalye olmuyor. Kapkaranlık. Işığımız var mı? Kibritimiz var. Aa bak burada sıcaklık düşüyor. Artmıyor. O diğer yerlerde artıyordu. O zaman buralara bakalım. Gidelim orada birkaç gün kalalım abi. Öbür türlü başa çıkamayız yani galiba. Bence. Aga burada hiçbir şey yok. Ya burayı böyle dolaşacağımızda bir tane şey verin bana ya. Ne derler ona? Adını da unuttum. At babacım onu. At. At. At nasıl atılıyor? Yak baba. Ah. Bu neymiş la? Neyse dolaba bakalım. Aa sprey boya. Güzel. Boyamız da var. Oğlum ben böyle bir yerde kalmaya korkardım ya. Ne bileyim. Karanlık korkusu var ya insanda. Baksana önünü göremiyorum. 8 tane kibrit kaldı. Baktık baktık bakamadık. Gitti yani. 6 tane kaldı. Bence bizim artık bir geri dönme vaktimiz geldi sanki ha. Ha, buralara bakayım ya. Belki bir şey çıkar yararımıza. Bak kumaş falan çıkıyor. Sıcaklık kapı tarafında azalıyor galiba. Ya da ben yanlış gördüm ilk başta. Burası nereye çıkıyor? Ha burası şey. Ha, buna bakıp çıkalım o zaman. Çünkü kalmadı bir şeyimiz. Hipotermi riskimiz de iyileşti bu arada. Abi çıkalım. Çünkü çok bir şey yok galiba. Yani sadece kitap bulduk şu ana kadar. Onun haricinde bir şey bulmadık.
Never felt so cold in my life.
Onun haricinde biraz daha gezelim bence. Bir sol tarafa doğru gidelim buradan. Bu uykumuz gelmeye başladığı zaman geri döneriz abi.
Zaten bu ikisine baktık. Şu arabaya bakmadık. Arabaya bakalım. Arkada bir şey yok. Keşke arabayı kullanabilsek ya. Bunlar gece açılıyor galiba. Öyle biliyorum.
This stuff will come in handy.
Abi bere falan çıktı. Güzel şeyler çıktı aslında. Ama yıpranmış. Giyilir hocam. Eldiven at o zaman. At bunu. Atamıyoruz mu hocam? Atabiliyor olmamız lazım. Yani. Oğlum yanlış şey mi attık lan? Neyse. Bizim her şey bir fullensin abi. Buradan dümdüz bastıracağız. Hatırladığım kadarıyla bir tane Kanada bayraklı bir ev vardı. Orada bayağı şey var abi. Oraya gidebilirsek eğer, ölmeden gidebilirsek. Bir dakika, gizemli bölgeden sonra ne geliyor? Biz bölgeden ayrılıyoruz bu arada. Dağ geçidi mi geliyor? Yoksa harap batak. Dur bakalım ya. Bakalım ne geliyor. Aa, burası dağ geçidi. Aa, bir dakika. Dağ geçidi. Aa, tamam. Yanlış yer. Dağ geçidinde pek yer yok. Geri dönelim abi. Ben yok diye biliyorum çünkü. Şimdi o yere gitmemiz için bizim haritalarda göstereyim. Bu dağ geçidi var ya abi. Şu gizemli göl yazan yerin biraz sonuna gitmemiz lazım ki biz o yere varalım. Biz ertesi gün olsun. Çünkü bunun ilerisinde başka bir ev yok abi bak. Hani başka bir ev olsa gidelim, yürüyelim, gidelim diyeceğim de. Başka bir ev yok. Ölürüz. Gerçekten ölürüz zaten. Gerçi şu an sabah da ölürüz yani. Zaten çok bir kıyafetimiz de yok. Peki bakalım etrafta bir kuşburnu falan varsa. Aa, şurada bir tane ölmüş şey var. Geyik var. Ama eldivenlerle alabilir miyiz ya? Deneyelim, alabilirsek alalım onu. O bayağı doyurur bizi. Oraya nasıl gideceğiz? Oraya şöyle inelim. Eğilerek. O ne lan? Kayıp taş yerine hikayesi henüz yazılmadı. Bu katkı için 4893 sayılı destekçimize teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. O zaman bunu alalım sadece. Post alalım, bağırsak alalım. 50 dakika sürüyor. Ha, eyvallah. <laughs> Bizim ocak yok babuş. Ocağımız yok. Nasıl yapacağız? Yani yiyecek bir şeylerimiz var da onlar bozulacak ya. Onları çiğ yiyebiliyoruz mu? Yiyemiyoruz. Bir bakalım yine eve de. Ha, daha aydınlık. Buradan bir şey almamışız. Gazoz, ot kurutucu. Şunu ben ilk geldiğimizde buraya çanta sandım. Değilmiş. Neymiş bu? Çaydanlıkmış. Çanta sanmıştım ben onu. Hatta söylemedim ama niye alınmıyor diye bir düşündüm. Niye bakılmıyor içine diye. Meğersem şeymiş. Çaydanlık. Karşı eve gidelim bir de. Biz oraya da gittik. Karşı ne deniyorsa. İçinde bir şey var mı bunun? Yok. Onu ya fişek. Fişek bulduk. İyi, güzel. Biz onu arıyorduk çünkü bulamamıştık. Buralara bakmışız. Buraya baktık. Buralarda bir şey yok. Burada enerji barı var. Güzel. Çaydanlık. Çaydanlık. Buna bakmamışız. Görmedik büyük ihtimal. Bu ne? Neyse. Gazoz. İyi bak, güzel şeyler çıktı gene ya. Yatakların altına altına her yere bakalım da. Yemek yiyelim, uyuyalım, yola çıkalım abi. Yalnız bizim suyumuz yok. Ya domates nerede o? Domates çorbası umarım işe yarar. Evet bak, bunu yediğimiz zaman hasta olabilirsin, devam edecek misin diye soruyor. Ya akşam yola çıkarsak eğer ve hava güzel olursa o evi bulmaya çalışırız. Hayatta kalırız güzel bir şekilde. Yiyecek de oldu. Ha, suyu saklasam mı diye düşündüm de. İçelim ya. Tamam, içelim. Full doldursun yeter o bize. Tamam. 7 saat uyuyalım, o yeter. Abi tam akşam olmamış. Bence tam yola çıkma vakti. Hipotermi riskimiz yok. Canımız full neredeyse. Haydi gidek. Gidek bakalım. Hava güzelse gidek. Abi daha güzeli olamazdı bence. Bizim koştura koştura böyle yorulmadan. Bu ne? Ha, bunu biz attık. Keşke araba kullanılsa. Kaputu aç. Kaputta bir şey yok. Haydi gidelim. Biz bu yoldan şimdi dümdüz gideceğiz. Ölmeden bulursak bu bölümü de burada bitireceğiz. Yani o evi bulduğumuzda bu bölümü bitireceğiz. İkinci bölümü büyük ihtimal o evde bir gün boyunca kalarak geçireceğiz veya 2 gün. Ama bulabilirsek tabii. Ağırlığımız ne kadar? Güzel, 17. 32'ye 17.
Şu an her şey güzel. Soğuk. Hava o kadar soğuk da değil bu arada ama sis bastı sanki havaya. Basmasın abi. <laughs> Gerekirse basmasın. Yani en kötü o ateş yakıp başında yatacağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ateş yakacak şeyimiz var mı? Abi %60 diyor ama neyse, hızlandırıcımız var. %100'e ulaştırıyor onu. Sonrası için kitaplar var zaten. Kitap almıştık. Kitaplarla onun süresini uzatırız. Ya biz bu sisle o evi göremeyiz ki. Görebilir miyiz? Şu an biz neredeyiz tahminen? Şu dağın altındayız büyük ihtimal. Nehrin üstü dağın altı. O sola dönen yerdeyiz galiba. Acaba günümüzü burada sabah mı yapsak ya? Ne yapsak? Abi ben bunu şimdi burada kesersem. Ama bu biraz çürük gibi. Boş ver. Karga tüyü alalım. Aa, sırt çantası var. Ne bu? Raydan çıkma. Şimdi şurada ama fişek. Al onu. Alabiliyor musun? Neyse sonra alırız. Neyse Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
That'll come in handy.
Abi kazak verdi. Güzel. Bunlar işimize yarayabilir. Giy. Küçük el silahlar. Keşke silahın da olsaydı. Bunu da bakalım. Aa, ok sapı verdi lan. Abi çok iyi. Hiç beklemediğim şeyler veriyor şu an oyun. Ya keşke hava güzel olsa da. Şimdi bu sağ tarafta ne var? Hiçbir şey göremiyorum abi. Sağ tarafta hiçbir şey yok. Tamam, geri çıkalım. Sola doğru şey kayıyor ama galiba ev burada. Oradan bir yere bağlanıyor mu acaba? Ya biz bu fişeği yaksak mı, ne yapsak? Daha gidiyor bayağı. Aha bulduk. Vallahi bulduk. Ya ben bu evden bahsediyordum. Aynen, Kanada bayraklı. Güzel bir içeriye girelim. Videoyu da orada bitiririm büyük ihtimal. Şuradan girelim. Videoyu büyük ihtimal aynı yerden devam ettiririm ben zaten de. Bir yakalım şunu, videoyu öyle bitireyim. Arkadaşlar video buraya kadar da. Yani devamını büyük ihtimal çekerim. Eğer güzel beğeni sayısı gelirse zaten SS videoları devam ederim. Bu kadardı. Sevdiyseniz beğen tuşuna basmanız yeterli. Görüşmek üzere.